Sordum. Dedim ki yani ben o kişiyi de suçlamıyorum. Dedim ki neden temizlenmiyor? Verdiği cevap şu oldu. Biz dört kişiyiz dedi. Ben size sadece soruyorum. Bu kadar adayı dört kişi temizleyebilir mi? Sadece soruyorum. Tamam. Sizden bunu rica ediyorum. Lütfen siz ilgilenin. Bu konuyla ilgili ben yetkili yere mailimi de atacağım. Ve adaya dolaşıp bunu görev edineceğim. Fotoğraflayacağım. Hani dediniz ya ben dolaştım diye. Siz geleceğiniz zaman demek ki ada temizlendi.
Evet.
Ama ben bu adada yaşıyorum ve ada temiz değil. Sadece bir soru sordum. Dört kişi koca ada. Siz düşünün. Başkanım siz
Başkanım bir de ilaçlanmanın artmasını rica ederim. Sivrisinekten geçilemiyor.
Tek başına bu işlerle e, baş etmesi mümkün değil, ödeneğiyle vesairesiyle. E, iddia edebilirim ki adalar belki yirmi yirmi beş yıldır yaptığı yatırımı e, son
On